Ya onlar birdenbire nereden çıktı öyle ya? Ödüm koptu vallahi. Vay be. Demek ünlü olmak böyle bir şeymiş ha. Ya ben anlamıyorum bu ünlüler, bu şöhretler, bu kameralara nasıl alışıyor, nasıl yapıyorlar?
Vallahi seni bağlamaz. Sen nasıl olsa ünlü olmayacaksın yani.
Yazık, Hazım Bey de o kadar tembih etmişti halbuki. Hazan, ne o kız sus pus oldu? Nutkun mu tutuldu gazetecileri görünce?
Ya takma sen kafana ablam. 2 gün unuturlar. Hem asıl mesele sen değilsin ki, o egemenlerin oğlan yani.
Esas olan belli. Ama esas kız sen değilsin. Sen kim, esas kız olmak kim? Peh.
Hoş geldiniz Şükriye.
Hoş buldum, hoş buldum.
Çaya bekleriz.
Sonra anam, sonra.
Ya Şükriye, bagajı açmadan...
Ne bagajı? Ben senin o kafasız oğlunu paralamadan ne bagajı ha? Ne bagajı?
Ben durağa gidiyorum. Bu kadınla da yüz göz olma, benim tepemin tasını attırma.
Tamam, tamam.
Ay anne ödüm koptu ya. Hoş geldiniz.
Çekil. Yasin! Neredesin?
Abim sabah köründe çıktı gitti.
Fazilet. Nerede o karı? Fazilet! Nerede o karı? Fazilet! Fazilet çık dışarı yılan karı! Fazilet! Fazilet!
Ne oldu?
Fazilet aç diyorum! Aç kapıyı Fazilet! Yılan aç şu kapıyı!
Anne bir
Duymuyor musun Fazilet? Fazilet aç kapıyı aç!
Aa, Şükriye delilenmiş kız yine, ne oluyor buna?
Ayol bu Fazilet'in de kapısına dayanan dayanana. Ne oluyor Şükriye Hanım?
Aç kapıyı Fazilet!
Anne.
Fazilet!
Anam, bunlar akşam oğlu, sabah anası. Bunların patırtısı falan bitmez ha. Hayırdır Şükriye Hanım? Ayağının tozuyla geldin, neye dellendin?
O karıdan hayır mı gelir be? Aç kapıyı Fazilet!
Evde yoklar Şükriye Hanım. Akşam fırlayıp gitti ana kız. Büyüğüne bir şey mi olmuş ne? Senin oğlan da peşlerinden motorunu atlayıp gitti. Daha da gelmediler.
Kız niye söylemiyorsun abinin de onlarla gittiğini?
Ya kabak yine benim başıma patladı anne ya.
Anne.
Kızmış mı bu biraz?
Bizim kapıdalar.
İyi, kızdıysa üstüne su döküveririz.
Anne yapma ya.
Püh Yasin sana. Püh! Fazilet!
Oo, kapı açan elleriniz dert görmesin Şükriye Hanım. Gözlerim yaşardı vallahi.
Şuraya bak. Bir de alay ediyor.
Ya abla.
Kapılarda karşılıyorsunuz ama şimdi yorgunum, hastam var. Sizi eve davet etmek isterdim. İnşallah başka bir sefere.
Fazilet! Allem ettin, kallem ettin, kendini o yalıya sokuşturdun değil mi?
Dur kız, anladım ben şimdi. Senin derdin başka. Şu mesele, sen onu bana değil, şu yalı kazığı oğluna soracaksın.
Vallahi de yalı dedi abla ya.
Ayol yalıyı kim kaybetmiş de bunlar bulacak?
Yuh. Yuh anne ne yaptın yine ya?
Bana bak Fazilet! Fazilet! Bana bak! Ortalığı boş buldun, dünkü çocuğu parmağında oynatıyorsun değil mi? Ama yok. Döndüm ben artık. Oğlumdan da, o yalıdan da fersah fersah uzak duracaksın, anlaşıldı mı?
Sen orada dur bakalım biraz. Çok ileri gittin. Oğlunu al tepe tepe kullan, senin olsun. Ama o yalı işi senin boyunu aşar Şükriye Hanım. Aşar.
Hoşt! Karı!
Sen kime diyorsun be? Ha?
Anne!
Sana diyorum ha sana, yolarım senin o saçlarını. O yalıdan uzak duracaksın. Ben saçını başını yolarım.
Bırak. Bırak ne halleri varsa görsünler. Nerede para?
Fazilet! Bundan sonra bu mahallede sana rahat huzur yok. Bana böyle bir göreceksin sen.
Elinden geleni ardına koyma. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Onu da nefesinde söndürüveririm evelallah. Seni doğduğuna pişman edeceğim Şükriye. Pişman edeceğim çirkef. Yürü kız sen de. Yürü.
Nerede para?
Neyse. Bulsam ne olacak ki? Gidip verebilecek miyim sanki bu halimle?
Çirkin. Yüzü çirkin, gönlü çirkin işte. Haset. Çirkin!
Anne tamam.
Ellemeyecektiniz, onun saçını başını daha fazla yolacaktım ben.
Anne tamam.
Git oğlundan sor hesabını.
Anneciğim sakinleşir misin? Tamam ya. Sakinleş gel.
Bırakacaktınız, saçını başını yolacaktım onun.
Sakin.
Şuna bak, her yerimi elledi. Bit de vardır bunda şimdi, bit.
Vallahi sıkı performanstı anne. Ya seni bizim spor salonuna mı alsak dövüş hocası olarak?
Sen konuşma vallahi seni de paralayıveririm şimdi şurada ha.
Anne uzamasın artık ya ne olur.
Uzasın! Uzamasınmış. Ben de kandırdım o yellozu. Gitsin oğluna sorsun bunun hesabını.
Anne zaten kovulduk bitti.
Kovulduk bitmedi efendim. Bitmedi bitemez. Ben de o yalıya geri dönmezsem şu fazileti kör kuyulara atın.
Kovuldunuz ha. Hayırlı olsun.
Dur bakalım Hazan Hanım. Dur. O iş o kadar kolay değil. O kadar kolay değil. Hele senin şu tanışıklığından sonra hiç kolay değil.
Aklından ne geçiriyorsan sil, yoksa ellerimle silerim.
Bir kızım oğlunun arabasında başını yakmış, öbür kızım kanıyla canına can katmış. Kolay mı öyle kış kış demek bana? Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Ama ben bu Şükriye'yi parçalayamadım.
Tamam artık sabahtan akşama kadar bitmez bu kancan muhabbeti. Kızım bu yatağın hali ne ya? Ne oldu anlatsana, bıçak var yatağın üstünde. Neyse orada ben yatarım.
O değildi. Yasin bitti ya. Uf, haşlayacak şimdi onun anası evde.
Uydurmadan düşünecekti.
Aşk olsun ama abla ya. Sen bile böyle diyorsan. Anne kim?
Git aç bakalım şu kapıyı.
Ya Şükriye teyze geldiyse?
Geleceği varsa göreceği de var Şükriye teyzenin. Git aç. Hazan Hanım? Sen şu tanışıklığı bir anlat bakalım hadi.
Sanki hastanede odanın kapısından dinlediğini bilmiyoruz. Ben yine de en başına anlatayım sana anneciğim. İçin rahat etsin. Spor salonundan tanıyorum. Arabasına bindim ama sizli bizli konuşuyorum. Samimi değiliz. Oldu mu? Otur ağla şimdi sen. Ha? Ne oldu, hayallerini mi yıktım? Sen de gazeteciler gibi pek bir heyecanlandın.
Sen mi yıkacaksın benim hayallerimi? Buna gücün yeter mi senin? Senin anan boş hayallerin üzerine yatar mı kızım? Ne sandın? Gazeteciler heyecanlanır tabii. Adamlara malzeme lazım, haber yapacaklar. Sen kim, o adam kim? Erkek Fatma.
O adam seninle böyle bu halde gönül bile eğlendirmez be. Hadi onu bunu bırak da abisini anlat. Nereden tanıyorsun sen abisini onu? Hı? Diktin gözlerini adama, az kalsın kızın kolunu kırıyordun. Söyle bakalım nereden tanıyorsun abisini? Hadi anlat.
Betül abla geldi.
Al işte.
Canım. Merhaba. Ah, aklım başımdan gitti ya.
Betül hoş geldin kızım. Nasılsın? Annen nasıl?
Gel, gel otur. Yavaş. Nasıl oldun?
Biraz dağınık, kusura bakma.
Aşk olsun. Ne oldu?
Sen ne sandın Hazan Hanım? Ben lep demeden leblebiyi anlayıveririm.